Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte son 16 turu rövanş maçları öncesi ön analizlere bakacağız. Hangi ülke kaç takımla yoluna devam ediyor, kaç ülke puanı kazanabilir, Türkiye kaç puana yükselebilir ve kaçıncı sıraya kadar çıkabiliriz gibi konulara değinmeye çalışacağız. Videonun sonuna kadar izlediğiniz takdirde tüm konularda bilgi sahibi olmuş olacaksınız diyelim. Ülke puanı sıralamasını 5 ve 14. basamaklar olarak kısıtladık. Artık 14'ün arkasındaki ekiplerde zaten temsilci bulunmuyor. 5. basamakta Fransa, 6. sırada Hollanda, 7. sırada Portekiz, 8. sırada Belçika, İskoçya, Avusturya, Sırbistan, Türkiye, İsviçre ve Ukrayna olarak sıralama devam ediyor. Ayrıca videoya geçiş yapmadan önce şunu da belirtelim. Videolarımızı izleyen her 10 kişiden 9'u kanalımıza abone olmadan bizleri takip ediyor. Kısacık bir vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz diyelim. Hazırsanız intromuz giriş yapsın. Ardından Fransa ile videomuza başlayalım. 5. basamaktaki Fransa'nın ülke puanı 60.664. Artık Avrupa'da Konferans Ligi'ndeki tek temsilcisi olan Nice'le yollarına devam ediyorlar. Son 16 ilk maçında Şerif Tiraspol deplasmanına giden Nice sahadan 1-0'lık galibiyet alarak 333.3 ülke puanını hanesine yazdırmış oldu. İkinci karşılaşma ise Fransa'da oynanacak. Bakalım bu karşılaşma sonrasında nasıl bir sonuç çıkacak, ancak Nice'in muhtemel bir üst tura yükselme skoru alacağını düşünüyoruz. Eğer galibiyet alırsa 334 puanı daha ülke hanesine yazdıracak Nice. Videomuza kısacık bir ara vererek golvar.com'a değinmek istiyoruz. Golvar.com'un içerisinde artık canlı sonuçlar da bulunuyor. Tüm ülkelerdeki tüm karşılaşmaları canlı olarak skorlarını, istatistiklerini takip edebileceğiniz harika bir uygulaması mevcut. Ayrıca ilgililer için iddia programı ve iddia üzerine de tahminleri ücretsiz bir şekilde alma imkanınız bulunuyor. Golvar.com içerisinde siteye ulaşmak için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz diyelim ve videomuza devam edelim. 6. basamaktaki Hollanda'ya bakalım şimdi. Hollanda'nın bir Avrupa Ligi'nde bir de Konferans Ligi'nde temsilcisi bulunuyor. Bunlardan ilki Feyenoord, Shakhtar Donetsk deplasmanından 1-1'lik beraberlikle dönerek 200 ülke puanını hanesine yazdırdı. İkinci karşılaşma Hollanda'da oynanacak. Lazio ise kendi sahasında konuk ettiği AZ Alkmaar'a 2-1 yenildi. AZ Alkmaar bu sonucun ardından 400 ülke puanını hanelerine yazdırmış oldu. İkinci karşılaşma Hollanda'da AZ Alkmaar'ın evinde gerçekleşecek. Bu maçın bir sürprize dönüşme ihtimali mevcut ancak AZ Alkmaar'ın çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. 7. basamaktaki Portekiz ise 55.382 ülke puanıyla yoluna devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde bulunan iki temsilcilerinden ilki Benfica, Kulüp Brugge'ü önce deplasmanda 2-0, ardından da kendi sahasında 5-1 mağlup ederek 334 puanı ülke hanesine yazdırmış oldu iki karşılaşmada da. Bir diğer temsilcileri Porto, Inter deplasmanında sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrıldı ve herhangi bir ülke puanı kazanamamıştı. İkinci karşılaşmada Porto'nun Inter'e zorluk çıkarmasını bekliyoruz. Avrupa Ligi'ndeki temsilcileri Sporting Lisbon ise kendi sahasında Arsenal'a 2-2 berabere kaldı ve 167 ülke puanını hanesine yazdırdı. Deplasmanda Londra'ya gidecek olan Sporting Lisbon'un Arsenal'a karşı turu geçme ihtimali biraz düşük olsa da çok kaliteli bir futbol oynadıklarını söyleyebiliriz. 7. basamaktaki Portekiz yerini sağlama almış şekilde yoluna devam ediyor. 8. sıradaki Belçika'ya geçiş yapalım. Belçika'nın Konferans Ligi'nde 2 adet temsilcisi bulunuyor. Bunlardan ilki Anderlecht, ikincisi ise bizim de yakından tanıdığımız Gent. Anderlecht kendi sahasında Villarreal'i konuk ettiği maçta 1-1'lik beraberlikle ayrıldı sahadan ve 200 ülke puanını hanesine yazdırdı. İkinci karşılaşma ise Villarreal'in sahasında İspanya'da oynanacak. Anderlecht'in burada turu geçme olasılığını düşük görüyoruz ancak tabii ki sürpriz sonuçlara da açık bir mücadele. Konferans Ligi'ndeki diğer temsilcileri Gent ise kendi sahasında Başakşehir'le 1-1 berabere kalarak 200 ülke puanını kazandırmıştı. İkinci karşılaşma İstanbul'da oynanacak. Başakşehir'in burada turu geçmesini bekliyoruz, umuyoruz, istiyoruz diyelim. Gent'in Karabağ elemesinden sonra Başakşehir'le olan mücadelesinde inşallah hem rövanşımızı alacak hem de Karabağ'ın intikamını alacak İstanbul Başakşehir Kulübü. Belçika'nın son temsilcisi Saint Gilloise. Saint Gilloise ise evinde Union Berlin'i konuk etmişti. 3-3'lük sonuçla bitti mücadele ve 200 ülke puanı da Saint Gilloise kazandırmış oldu. İkinci karşılaşma Union Berlin'de Almanya'da oynanacak. Bu karşılaşma sonucunda Union Berlin'in bir üst tura çıkma olasılığı daha yüksek diyebiliriz. Kendileri Almanya Ligi'nin bu sezon flash ekibi olmayı başardılar. Avrupa'da da çeyrek finale kalmalarını bekliyoruz. Ayrıca Belçika temsilcileri galibiyet başına 400, beraberlikte ise 200 ülke puanı kazanıyorlar. 9. sıradaki İskoçya'ya bakalım. İskoçya 36.400 ülke puanıyla yoluna devam ederken Avrupa kulvarlarında herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. Artık İskoçya'yı temsil eden kulüp kalmadığı için biz de aradaki farkı ne kadar aza indirebilirsek o kadar iyi olacak bizler için.
10. basamaktaki Avusturya'da yine Avrupa kulvarlarında temsilcisi kalmayan bir başka ülke 34.000 ülke puanıyla onlar da yollarına devam ediyorlar. 34.000 ila Türkiye'nin puanı arasındaki makası kısmaya çalışıyoruz. İnşallah temsilcilerimizin üst turlara yükselmesiyle birlikte 10. sırayı dahi alma ihtimalimiz bulunuyor, bonus puanlar eklendiği takdirde. 11. sıradaki Sırbistan'ın da yine Avrupa kulvarlarında temsilcisi bulunmuyor ve 32.375 puandalar. Bu puanı unutmayın lütfen, az sonra Türkiye'ye baktığımızda daha net şekilde göreceğiz ve 12. basamaktaki Türkiye'nin de 31.700 puanı bulunuyor. Yani Sırbistan'la aramızda hiçbir mesafe kalmadı diyebiliriz artık. Bundan sonrası aşağıda gördüğünüz Fenerbahçe, Başakşehir ve Sivasspor'un alabilecekleri puanlarla çok daha yüksek sırada 11. basamakta haftayı kapatma ihtimalimiz bulunacak. UEFA Avrupa Ligi'ndeki tek temsilcimiz olan Fenerbahçe deplasmanda bizlere bir sürpriz yaşattı diyebiliriz. 2-0 sahadan mağlup ayrılan Fenerbahçe ilk 45 dakikadaki oyununu İstanbul'a yansıtabilirse Sevilla'yı çok rahatlıkla eleyebilir. Bunun garantisini verebiliriz sizlere. İnşallah Sevilla'yı eleyeceğiz ve bir üst tura yükseleceğiz. Başakşehir ise Gent deplasmanına gitmişti. Konferans Ligi mücadelesinde buradan bir birlik beraberlikte dönen Başakşehir 200 ülke puanı kazandırdı bizlere. Kendi sahamızda oynayacağımız karşılaşmayı da mutlak suretle kazanmayı istiyoruz, kazanmayı bekliyoruz. Başakşehir'in Gent'i eleyebilecek potansiyeli bulunuyor. İnşallah bir üst tura çıkacağız. Fiorentina deplasmanında Sivasspor ise 1-0 sahadan mağlup ayrıldı. Evet, oyun olarak biraz ezilmiş olabiliriz ama skor olarak beklediğimiz skorla aslında Sivas'a döndük. Sivas'ta oynayacağımız karşılaşmada Fiorentina'ya neden sürpriz yapmayalım? Sivasspor'da başarılı bir sonuç alabilirse 3 takımımızla da bir üst turda çeyrek finallerde yolumuza devam edebiliriz. Türkiye inşallah bu haftayı 11. kapatacaktır. Sonraki haftalarda ise 10. basamağa kadar yükselme ihtimalimiz bulunacak. 13. basamaktaki İsviçre'nin tek temsilcisi olan Basel biliyorsunuz ki Trabzonspor'u eleyerek bu tura yükselmişti. 29.675 ülke puanındalar. Son 16 ilk karşılaşmasında Slovan Bratislava'yı İsviçre'de konuk eden Basel sahadan 2-2'lik beraberlikle ayrıldı ve 250 ülke puanını hanesine yazdırmış oldu. İkinci karşılaşmada Slovan Bratislava'da oynanacak. Basel'in buradan elenmesi bizler için çok daha güzel olacak. Tabii ülke puanı olarak bizi geçme ihtimali yok İsviçre'nin, ancak yine de arkamızda çok da dolanmalarını istemeyiz açıkçası. Umuyoruz ki Slovan Bratislava bir üst tura yükselecektir. Ve son olarak Ukrayna'ya bakalım. Ukrayna'nın temsilcisi Shakhtar Donetsk son 16 ilk karşılaşmasında kendi sahasında Feyenoord'la 1-1 berabere kaldı ve 200 ülke puanını hanesine yazdırdı. İkinci karşılaşma Hollanda'da oynanacak. Tabii Shakhtar'ın gücü ne kadar yetecek Hollanda'da, bunu birlikte göreceğiz. 29.500 ülke puanıyla yoluna devam ediyor Ukrayna'da.
Ve Ukrayna'nın ardından videomuzu tamamladık. Sizce Türkiye kaçıncı sıraya kadar yükselebilecek? Kaçıncı sırada bu haftayı tamamlayacağız? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere destek vermek içinse kanalımıza abone olabilir ve videodan memnun kaldıysanız videomuzu beğenebilirsiniz diyelim. Yorumlardaki düşüncelerinize içtenlikle cevap vermeye çalışıyoruz. Siz düşüncelerinizi paylaştıkça biz de orada sizlerle birlikte sohbet ediyoruz diyebiliriz. Yeni videolarda görüşünceye dek arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.